Merhaba arkadaşlar. Bugün ülke ülke öğretmen maaşları 2022'de hangi civarda, ortalama olarak ne kadar, onlar üzerinde değerlendirme yapacağız. Merak eden, soran arkadaşlarımız vardı. Böyle bir çalışma yapıyoruz. Ülkelerin öğretmenlere verdiği, sağladığı sosyal imkanlar, yardımlar, çeşitli haklar ve yaşamını idame ettirmesi için verdiği maaşlar da ölçebiliriz. Yani öğretmene verilen değeri bir nebze de olsa bu şekilde diyor diğer ülkedeki Milli Eğitim Bakanları. Yunanistan'da arkadaşlar ortalama olarak 2000 euro kazanmaktadır. Deneyime, uzmanlık alanına ve eğitim durumuna göre öğretmenlik maaşı değişiklik göstermekle birlikte en düşük Yunanistan öğretmen maaşı aylık 1200 euro ile en yüksek öğretmen maaşı aylık 3000 euro arasındadır. Ortalamada 4000 lira desek 2000 euro civarında bir rakam oluyor. Hollanda'da öğretmen maaşları, bir Avrupa ülkesi olan Hollanda refah seviyesi yüksek ve imkanları olarak iyi bir konumdadır. Öğretmenlerine ise 5000-6000 euro civarı maaş vermektedir. Amerika Birleşik Devletleri, dünya lideri konumunda bulunan ABD eğitim alanında ilk 15. sıraya girmeyi başarıyor. Yıllık bazda maaşların hesaplandığı ülkede öğretmenlere 67 bin dolar civarı yıllık ücret verilmekte. Yani 5-6 bin dolar aylık maaş verilmektedir. Güney Kore öğretmen maaşları, teknolojik atılımlar ve eğitim ile adından sıkça söz ettiren bir ülke Güney Kore. Ülkede insana büyük bir önem verilmekte olup öğretmene de paralel şekilde de olsa 6000 dolar civarı aylık bazda ücreti çok görmemektedir. Öğretmene de değer veren bir ülke. Almanya'da öğretmen maaşları, Almanya'da arkadaşlar 3000 ile 5000 euro dolaylarında aylık maaş verilebilmektedir. Japonya öğretmen maaşları, teknolojik seviye, iş gücü, kalite ve eğitimdeki disiplinle öne çıkan bu ülke öğretmene verdiği maaşlar ile de belli bir seviyeyi yakalamış durumda. Japonya devleti kendi okullarında öğretmenlere aylık 4600-5000 dolar civarı bir maaş sağlamaktadır.
Finlandiya öğretmen maaşları eğitim seviyesi olarak halkın %99'undan fazla bir okuryazar oranı bizleri karşılıyor. PISA gibi sınavlarda üst üste ilk üçte olan Finlandiya gerçekten de bu işi çözmüş. Öğretmenlerine ise kıdem ve bilgisine göre 3000 ile 6000 euro aylık maaş veriyor. Kanada öğretmen maaşları soğuk bir bölgede olan ve halkının eğitim seviyesinin yüksek olduğunu bildiğimiz Kanada, öğretmenlerine aylık 4500 ile 5000 dolar arasında bir maaş vermekte. İsviçre öğretmen maaşları bankacılık alanından olan ünlerinin gerçekten de hakkını veriyorlar. Öğretmenlere karşı da cömert olan İsviçre öğretmenine aylık 6000-6500 euro vermekte. Lüksemburg öğretmen maaşları öğretmenine en çok değer veren ülkelerin zirvesi burası. Lüksemburg'da öğretmene verilen maaş bazı ülkelerde doktorlara dahi verilmiyor. Eğitimi çok önemli gören ülke öğretmenine de verdiği maaş ile sevindirebiliyor. Ülkede eğitim veren bir öğretmen aylık olarak 10.000 ile 11.000 euro arasında kazanabilmekte. Gördüğünüz üzere arkadaşlar biz 10.000 11.000 euroyu yıllık bile kazanamıyoruz. Lüksemburg aylık maaş olarak veriyor öğretmenlerine. Türkiye öğretmen maaşları yıllık bazda kur fiyatlarıyla 6.000 dolar civarında. Yani aylık 10-11 bin euro bir maaş ödemesi yapıyor Lüksemburg. Ama Türkiye yıllık olarak 6.000 dolar civarında bir maaş vermekte. Burada da arkadaşlar OECD verilerine göre dünya genelinde öğretmenlerine en fazla ve en az maaş aldığı ülkeleri paylaştı. İlk ve ortaokul öğretmenlerin en fazla maaş aldığı 10 ülke OECD verilerine göre. 10. sırada arkadaşlar yıllık 62 bin dolar ile Japonya var. 9. sırada İrlanda var. Yıllık 65 bin dolar. 8'de Kanada yıllık 65 bin dolar. 7'de Hollanda yıllık 66 bin dolar. 6'da Avusturya yıllık 66 bin dolar. ABD 5. sırada yıllık 67 bin dolar. 4. sırada Güney Kore yıllık 75 bin dolar. Güney Kore arkadaşlar yani öğretmenlere verilen maaşta çoğu ülkeye göre ön sıralarda olduğunu söyleyebiliriz. Almanya yıllık 75 bin dolar.
İsviçre yıllık 92 bin dolar ve Lüksemburg arkadaşlar açık ara tüm ülkelerin önünde yıllık 137 bin dolar. Türkiye'de ise bir öğretmen maaşı yıllık olarak 84 bin Türk lirasına denk geliyor. Dolar bazında da 5.6 bin dolar, yani 6 bin dolar ortalama diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar analizimiz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.